Merhaba, ben veteriner hekim İrem Demirci. Hill's'te Çok Merak Edilen Sorular serimize hoş geldiniz. Bugün Hüseyin Cihan hocamla birlikte obezite hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk İrem Hanım.
E hocam ilk sorumla başlamak istiyorum. Obezite nedir?
Obezite çok ciddi sağlık problemi oluşturacak şekilde vücudun aşırı miktarda yağ biriktirmesi durumundur.
Peki evcil hayvanların obez olup olmadığını nasıl anlayabiliriz?
Birkaç yöntem var. Aslında evlerde de uygulayabileceğimiz e, çok basit yöntem de bulunmakta. Örneğin kedimizin veya köpeğimizin göğüs bölgesini elleyerek kaburgalarını hissedebiliyor muyuz, hissedemiyor muyuz? Bunlara bakmamız gerekir. Eğer kaburgalarını hissedemiyorsak ya aşırı kiloludur ya da obeztir diye yorum, yorumlayabiliriz. Bir diğer yöntem de yan tarafından baktığımızda köpeğimizin örneğin açlık çukurluğunu görebiliyor muyuz? Karın kavisi ırkına özel şekilde kavislenebiliyor mu? Bunlara bakabiliriz. Bir diğer yöntem de aslında iki yöntem vardır. Veteriner hekiminizin yapabileceği yöntemlerdendir. Ee, uluslararası olarak kabul edilmiş beşlik ya da dokuzluk vücut kondisyon skoru tabloları şekillendirilmiştir. Bunlara bakılabilir. Ee, işte beşliğe göre örneğin üç ses skoru normal vücut kondisyonuna sahiptir. Onun altındaysa kaşeklik, yani aşırı zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Veya beş ise o zaman da obeztir diyebiliriz kedimiz köpeğimizin.
Evet, peki hocam, obezite evcil hayvanlarda ciddi bir problem midir?
Evet, ne yazık ki ciddi bir problemdir. Hani insanlarda olduğu gibi e, obezitenin neden olabileceği kedilerde de köpeklerde de birçok hastalık vardır. Aynı zamanda obeziteye neden olabilecek birçok hastalık da bulunabilmektedir kedilerde ve köpeklerde de.
Peki hocam, obezitenin oluşum riskini artırdığı rahatsızlıklar nelerdir?
Aslında en başta şunu söylemeliyim ki e, yaşam kalitesini oldukça olumsuz yönde etkileyecektir ve yaşam süresini kısaltacaktır. En önemli e, problemlerden birisi bence budur. Ve sonrasında eklemlerde çok ciddi ağrılara neden olabilecek, yangılanmalara neden olabilecek. Bununla birlikte hormonal bir takım problemler meydana getirebilecek. Özellikle insülin direncini meydana getirmesinden dolayı diyabet hastalığına e, çok yatkın hale getirmektedir. Hem kedileri hem de köpekleri de. Aslında solunum problemlerinin ve e, aşırı yüksek tansiyonun da oluşturmasından dolayı kalp problemlerine açık hale getirecektir. E, bir diğer önemli neden de kronik böbrek yetmezliğine e, ve alt üriner kanal taşlarının oluşumuna zemin hazırlamaktadır.
E, peki hocam, obeziteyi kontrol etmenin ve yönetmenin yöntemleri nelerdir?
Bir kere e, Yaşam şeklini belki de değiştirmek gerekecektir. Bir kere egzersiz yapmak alışkanlığını edinmesi gerekiyor. Belki hasta sahiplerinin de birlikte egzersiz yapmaları gerekmektedir. Egzersizle birlikte kilo alımını sınırlandırmak için yapılması gereken yöntemler ve davranış modifikasyonları gerekecektir. Yani sıkı bir diyet, egzersiz ve davranış modifikasyonlarının uygulanmasıyla obezite kontrol altına alınabilir. Davranış modifikasyonlarını açmak gerekirse aslında obez birçok kedi ve köpek e, yemi için yalvarmaya çalışırlar. E, yalvarırlar resmen bizlere. Daha fazla ver, daha fazla ver anlamında. E, bunların e, keskin bir e, hareketle aslında sınırlandırılması gerekiyor. Her istediği zaman mama verilmemesi gerekiyor. Bazen sevimli gelebiliyor e, hasta sahiplerine de. E, işte bak ne kadar güzel istiyor. Hayır, aslında istediği şey onun için belki de çok çok daha zararlıdır. Bazen hasta sahipleri şunu da yapabiliyor. E, bizim kendi yediğimiz yemeklerden vermeye başlıyor. Bunlar işte yağlı, tuzlu, bazen salçalı olabiliyor. Bize ne kadar zararlıysa aslında onlar için de zararlı oluyor. Ama lezzetleri, tatları çok çok hoşlarına gittikleri için obez hayvanlar bunları daha da fazla istemeye başlıyor. Yalvarma moduna daha fazla girdiğinde ee, tabii ki de obezitenin şiddeti daha fazla artacak. Bu yüzden de bu tarz olumsuz olabilecek davranış modellerinin düzenlenmesi için yapılabilir. E, artı e, belki davranış modifikasyonları dediğimde e, bazı zenginleştirme yöntemlerinin uygulanması gerekebilir. İşte gıdasını aramak için oyuncaklar oluşturulabilir, üretilebilir. Yavaş yavaş yemesi sağlanabilir bu şekilde. Yani mamayı teker teker alabileceği oyuncak materyalleri bulunmakta. Bunlardan da yararlanabilir davranış modifikasyonlarında.
Peki hocam, obez bir evcil hayvanı ne tarz bir mamayla ve ne kadar süre beslemeliyim?
Evet, aslında bir yaşam tarzı olması gerekiyor artık bundan sonra beslenmenin. Doğru beslenme, doğru diyetlerin ayarlanması gerekmekte. Obez bir hayvanda mutlaka yüksek lifli ve düşük kalorili mamaların tercih edilmesi gerekiyor. Ve aslında köpeğin de ya da kedinin de insülin direncini kırabilecek ve mamayı aldıktan, yedikten sonra tekrar açlık hissini uyandırmayacak mamaların tercih edilmesi çok daha önemli oluyor. Burada iki yöntem vardır. Öncelikle zayıflamayı hedeflemek gerekiyor. Yani bizim hangi kiloya gelmesini istediğimizi belirlememiz ve o kiloya gelecek şekilde formülize etmemiz ya da dozlamamız gerekiyor mamaları. Bundan sonrasında ise kilo alımını kontrol altında tutmamız gerekiyor.
Bunun da devamlılığını sağlamamız çok çok önemlidir. Çünkü ne yazık ki birçok hastada zayıflama hedeflenebiliyor, belki zayıflama sağlanabiliyor ama sonrasında normal mamalara geçiş yapıldıktan sonra tekrar kilo alma problemleri meydana geliyor. İşte bu kilo almanın önüne geçebilmek için, aynı zamanda insülin direncini kırabilmek için özel diyet mamaları tercih etmemiz gerekiyor. Bir diğer önemli yöntem de bizim yediğimiz yemeklere ne ödül olarak ne de bir ara öğün olarak bile vermememiz gerekiyor. Çünkü bizim yediğimiz öğünler yüksek kalori içeren öğünler oluyor ne yazık ki. Bunlar da hastalarımıza olumsuz yönde tekrar geri dönüş yapacak ve tekrar kilo almalarını sağlayabilecektir. Eğer gün içerisinde ödül maması vermek istiyorsak veya yaş mama vermek istiyorsak kuru mamamızı ona göre kısıtlamamız gerekmekte. Köpeklerde öğünleri birkaç öğüne bölebiliriz ama kedilerde günlük öğününü tek seferde verebiliyoruz. Eğer bunu bitirecek olursa tekrar önüne mama koymamamız gerekiyor.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Rica ederim. Evet, aslında e, evcil hayvanlarımızın kilolu ve tombul görünmesi dışarıdan hoş görünebilir ama bu durumun kesinlikle sağlıklı ve güzel bir durum olmadığını bilmemiz gerekiyor.
Evet hocam, kesinlikle haklısınız bu konuda. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.